Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber favori karakterimin karakter kodunu verdim arkadaşlar. Şey birisinden intro aldım. Bana yapacakmış. Ben de arkadaşlar ne diyebilirim? Poz atmaktansa istediği pozu yapsın diye karakter bilgilerimi vereceğim. Arkadaşlar önce zaten şunu ayarlayabiliyorsunuz. Benimki zaten bu arkadaşlar, ten rengi. Sonra saç rengi sadece zaten aynı saç rengi. Ben niye iki tane yapmışım hiç bilmiyorum. Ama bu arkadaşlar. Yani şu rengi bu. Kahkülü sadece şu en üst siyah. Onun harici arkadaşlar şu göz, şu göz arkadaşlar bu. Bu, bu. Ay, birinci gözü bu arkadaşlar, bu renk. İkinci gözü beyaz arkadaşlar. Pardon, buraya tıklayınca oluyor hep. Sonra ağız hareketini siz seçebilirsiniz. Gözlüğü arkadaşlar şu gözlüğü takacaksınız bana. Ben gözlük takıyorum, o yüzden gözlük taktırdım. Ama arkadaşlar gözlük rengini her zaman bu yapın. Ben bu rengi seviyorum. Onun harici zaten elbiselerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz ya da buradan da alabilirsiniz. Ben bunları da çok seviyorum. Arkadaşlar tavşan kulaklarını alın ama aynısı olsun. Şu. Şu. İşte bir de böyle bir kulağımız var. Kulağım var benim. Şu kulağım. Onu da arkadaşlar eğer ten rengi yapabiliyorsanız yapın. Olmazsa arkadaşlar koyarsınız şunu. Bilmiyorum ama eğer bunu yapabiliyorsunuz yani onu biliyorum. Bunun kuyruğu ise arkadaşlar bu oluyor. Yani 3'ün 4'ün 3'ün de en aşağıda arkadaşlar. Ve karakter bilgilerim böyle. Ama arkadaşlar ben bunun gözünü böyle yapmıyorum da böyle de yapmayın. Böyle yapabilirsiniz. Böyle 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 ya da. Çünkü ben şunları kullanmıyorum. Evet. Hadi bay bay.